Merhaba, haftalık borçlanma araçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerinden bahsedeceğim. yirmi Şubat haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında üç aylık, reel sektörde ise altı aylık vadelerde yoğunlaşmanın devam ettiğini gözlemliyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçların detaylarına baktığımızda üç aylık vadelerde Halkbank bir önceki hafta seksen dört gün vadede yüzde yirmi bir yetmiş beş ile ihracını bir milyar elli dört milyon lira olarak tamamlarken bu hafta aynı oranlı ihracını yaklaşık sekiz yüz altmış sekiz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Yapı ve Kredi Bankası yüzde yirmi bir yetmiş beş oranla yaklaşık beş yüz otuz milyon lira, Fiba Banka yüzde yirmi iki elli ile altı yüz milyon lira ihraç gerçekleştirdi. dört ayda ise Halkbank yüzde yirmi iki oranlı ihracını yüz milyon lira olarak tamamladı. Türkiye İş Bankası bir önceki hafta seksen üç gün vadeli ve yüzde yirmi bir elli oranlı ihracını bir milyar dört yüz elli milyon lira olarak sonuçlandırmıştı. Bu hafta ise yüz otuz gün vadeli ve yüzde on altı ile halka arz edilen ihracını yaklaşık yüz yetmiş sekiz milyon lira olarak gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Halkbank'ın yaklaşık dokuz milyar beş yüz milyon, Yapı ve Kredi Bankası'nın yaklaşık sekiz milyar, Fiba Banka'nın yaklaşık bir milyar altı yüz milyon, Türkiye İş Bankası'nın yaklaşık altı milyar dört yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aydan kısa vadede Q N B Finans Yatırım bir önceki hafta doksan sekiz gün vadede yüzde yirmi iki ile yaklaşık yüz yetmiş bir milyon lira ihraç gerçekleştirirken bu hafta elli altı gün vadede yüzde yirmi bir elli ile yaklaşık doksan milyon liralık ihracı tamamladı. Phillip Capital yüzde yirmi yedi ile yaklaşık yüz seksen yedi milyon lira, Halk Yatırım yüzde yirmi iki yirmi beş ile dört yüz kırk dört milyon lira ihraç gerçekleştirdi. Deniz Yatırım bir önceki hafta doksan altı gün vadede yüzde yirmi iki ile ihracını yüz on milyon lira olarak tamamlarken bu hafta seksen dört gün vadeli ve yüzde yirmi bir yetmiş beş oranlı ihracını yaklaşık yüz on beş milyon lira olarak sonuçlandırdı. üç aylık vadelerle devam edersek Deniz Finansal Kiralama yüzde yirmi bir yetmiş beş ile yüz yirmi dört milyon lira, Tam Finans Factoring yüzde otuz bir elli ile seksen milyon lira, Deniz Factoring yüzde yirmi bir yetmiş beş ile yüz elli iki milyon lira ihraç gerçekleştirdi. Yapı Kredi Yatırım bir önceki hafta benzer vadede yüzde yirmi iki ile ihracını yaklaşık iki yüz yirmi yedi milyon lira olarak tamamlarken bu hafta aynı oranlı ihracını yaklaşık dört yüz seksen altı milyon lira olarak sonuçlandırdı. İş Finansal Kiralama yüzde yirmi bir elli ile üç yüz milyon liralık ihracı tamamladı. dört ve altı aylık vadede ise T E P Factoring yüzde yirmi iki elli oranlı ihracını yüz kırk sekiz milyon lira olarak tamamladı. Tacirler Yatırım bir önceki hafta yüzde yirmi üç yetmiş beş ile yüz milyon liralık ihraç gerçekleştirirken bu hafta aynı vade ve oranda iki ihracı yüzer milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Q N B Finans Yatırım'ın yaklaşık dokuz yüz milyon, Phillip Capital'in yaklaşık altı yüz milyon, Halk Yatırım'ın yaklaşık bir milyar, Deniz Yatırım'ın yaklaşık bir milyar beş yüz milyon, Deniz Finansal Kiralamanın yaklaşık bir milyar üç yüz milyon, Tam Finans Factoring'in yaklaşık üç yüz milyon, Deniz Factoring'in yaklaşık iki yüz milyon, Yapı Kredi Yatırımı'nın yaklaşık iki milyar üç yüz milyon, İş Finansal Kiralamanın bir milyar sekiz yüz elli milyon, T E P Factoring'in yaklaşık dokuz yüz milyon, Tacirler Yatırım'ın yaklaşık bir milyar lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edersek, Hektaş yüzde yirmi üç yetmiş beş ile doksan gün vadeli ilk ihracını yüz yirmi milyon lira, yüzde yirmi sekiz ile yüz yetmiş yedi gün vadeli ikinci ihracını bir milyar iki yüz elli milyon lira olarak tamamladı. Garanti Filo yüzde yirmi üç elli ile yüz yetmiş sekiz gün vadeli ihracını elli milyon lira, Tatgıda yüzde otuz üç ile yedi yüz kırk gün vadeli ihracını altı yüz yirmi milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Hektaş'ın yaklaşık iki milyar sekiz yüz milyon, Garanti Filo'nun yaklaşık dokuz yüz milyon, Tat Gıda'nın yaklaşık bir milyar sekiz yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geride bıraktığımız dönemde olduğu gibi banka ve banka dışı finans kurumları ihraçları ağırlıklı olarak üç aylık vadelerde devam ediyor. Bir önceki hafta ile karşılaştırıldığında piyasa genelindeki borçlanma maliyetleri benzer seviyelerdeki seyrini korurken banka dışı finans kurumu borçlanma maliyetlerinde ihraçların üç ay ve altı vadelere gerilemesiyle beraber ortalama yirmi beş ila elli baz puan azalış gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise ihraçlar ağırlıklı olarak altı ay vadede devam ediyor. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.